Selamlar, ben Vex ve siz Vex kanalının izleyicileri. Bugün kanalımızın ilk videosu, o yüzden destek olmayı lütfen unutmayın. Bugün yük almamaya çalışacağım hiçbir şekilde yani. Takım arkadaşım alabilir ama ben asla alamam. Hazırsınız, başlayalım. Yani bu arada takım arkadaşımızın da çok fazla önemi var lan. Emz gelme, dur. Yani burada takım arkadaşımız iyi olmaması lazım, iyi oynaması lazım abicim. Seni yalnız bırakmak zorundayım. Ben yük falan almam, sen alırsan al. Şurada bir yerde Tara falan vardı. Yani görmedim sanmayın. Yani aha orada, aha orada, aha orada. Bu arada takım arkadaşımın da daha fazla yük toplaması lazım. Aa, bir tane daha aldı lan. Hayır hayır, Tara aldı. Tara kesti onu. Lan Pearl, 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 Pearl. Dikkat et Pearl. Hayır hayır, yapma. Ben şuradan sıyrılayım Miko. Miko gelme Miko. Miko. Miko gelme. Hayır Miko. Miko, Miko, Miko. Hadi. Hadi, dayandım, dayanacağım. Herkes bana saldırıyor. Hayır. <gasps> Oy. Hadi abicim, son ama son 5 saniye, 4 saniye dayan, 3 saniye, 2, hayır. Ya Griff sürekli bizi şey yapıyordu ya. Of. Ama neyse, hiç sıkıntı yok.